Şu an şekildeki devremizi kurduk. Anahtarlarımız 0 durumunda. Arduino'dan 5 volt güç beslemesi yaptık. Pilimizden 9 volt verdik. Anahtarlarımız 0 konumundayken çıkış ledimiz 1 konumunda. Anahtarımızın birini 1 konumuna getirdiğimizde çıkış ledimiz 0 oldu. İkisini de 1 konumuna getirdiğimizde çıkışımız hala 0. Çıkışımızın 1 olması için iki anahtarımızın da 0 konumunda olması gerekiyor. Şimdi ise şekilde gördüğünüz devreyi kurduk. İki anahtarım da 0 durumundayken çıkış ledimiz 1 durumundadır. Anahtarlarımdan birini 1 durumuna getirdiğimde çıkış ledimiz halen 1 durumundadır. Anahtarlarımın ikisi de 1 durumundayken çıkış ledimiz 0 durumuna gelmiştir. Çıkış ledimizin 1 durumuna gelmesi için anahtarlarımızdan herhangi birinin 0 durumunda olması yeterlidir. Şimdi şekilde gördüğünüz devreyi kurduk. İki anahtarımız da 0 durumunda ve çıkış ledimiz 1 durumunda. Anahtarlarımızdan birini 1 durumuna getirelim. Çıkışımız halen 1 durumundadır. Anahtarlardan ikisini de 1 durumuna getirdiğimizde çıkış ledimiz 0 durumundadır. Anahtarlarımızdan herhangi birini 0 durumuna getirdiğimizde ise ledimiz yanmaktadır.